Arkadaşlar selam, ben Proje ekibinden Alican. Kripto Kurdu YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Mainnet'e 7 geçen Scroll Layer 2 ağında işlemler yapacağız ve Scroll airdrop'unu kovalamaya başlayacağız. Evet, bugün yapacağımız işlemler oldukça düşük maliyetli olacak. Son airdrop videolarımızdan biri olan Polyhedra'da resmi sayfalarında airdrop haberini duyurdular. Eğer duymadıysanız bu güzel haberi sizlere vermiş olayım. Oradan da güzel paralar kazanacak gibi duruyoruz. Şimdi sıra Scroll'da olabilir. Testnetlere de katılmıştık arkadaşlar. Hadi şimdi birlikte mainnet işlemlerini yapalım. Öncelikle Scroll ağına Ethereum atmamız gerekiyor. Bir köprüye ihtiyacımız olacak. Bunun için de All2Finance'ı kullanacağız arkadaşlar. Swap işlemleri için de PancakeSwap'ı kullanacağız. Bakın buradaki dApp'ler arkadaşlar, yani buradaki uygulamalar, platformlar yeni olacağı için güvenirliği %100 değil. O yüzden yan cüzdan kullanmanızda fayda var diyebilirim. Paranızın tokenlarınızın az olduğu cüzdanı kullanmanız daha iyi olacaktır arkadaşlar sizler için. Şimdi geldim All2Finance'a, bir köprü işlemi yapacağız arkadaşlar. Ethereum atacağız Scroll ağına. Bu ve kullanacağım bütün linkleri videonun açıklama kısmında, videonun altından bulabilirsiniz arkadaşlar bu linkleri. Geldim All2Finance'a. Burada Ethereum gönderirken arkadaşlar siz ister Ethereum ağından gönderin, isterseniz de burada Arbitrum olsun, diğer ucuz ağlardan da buraya Ethereum gönderebilirsiniz. Buradan köprü işlemi yapmak da kolay arkadaşlar. Burada Connect Wallet göreceksiniz. Buraya cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Ardından arkadaşlar hangi ağdan Ethereum yapmak istiyorsanız o ağı seçiyorsunuz. Altta scroll olacak şekilde ve buraya bir miktar para girip ardından send butonuna basıp 5 dakika içerisinde scroll ağına Ethereum'larınız geçmiş olacaktır. MetaMask'ınıza da otomatik olarak scroll ağını eklemek için de arkadaşlar şu butona bastığınızda, yani yukarıya scroll'u getirdiğinizde bu ağının eklenmesi için bir onay penceresi açılacaktır. Ben daha önce eklediğim için ben de bu gösterilmeyecekler ama siz bunu ilk defa kullanıyorsanız siz de bu onay penceresi gelecektir arkadaşlar. Köprüyü yaptıktan sonra aslında çok yapacak işlem yok. Sadece transaction çevireceğiz. Yani sadece işlem yapacağız arkadaşlar. Cüzdanımızda mainnet'te işlemler olsun diye arkadaşlar bunu yapacağız. Bunu da PancakeSwap'tan yapacağız arkadaşlar. Peki burada neler yapabiliriz? Şunu göstermek istiyorum. Evet, Dex Screener'a geldim arkadaşlar. Bunun da linkini aşağıdan bulabilirsiniz. Burada aşağı geliyorum. Scroll'a tıklıyorum. Buradaki scroll ağındaki tüm tokenları, meme coin'leri, shitcoin'leri, işte bu swap platformlarının tokenlarını görebilirsiniz. Peki burada nasıl işlem yapabiliriz arkadaşlar? Onu göstermeye çalışayım. Şimdi herhangi bir token'a gelin. Mesela şurada Punk var. Bu Punk da arkadaşlar PancakeSwap'ın kendi token'ı. Buradaki tüm tokenlar riskli arkadaşlar. Yani çok oynak hareketler yapacaktır. Ve yeni olduğu için de ciddi yükselişler, ciddi düşüşler olacaktır arkadaşlar bunlarda. O yüzden ben burada işlem yapmak için arkadaşlar, yani size işlemi göstermek için herhangi bir token'ın üstüne geliyorum arkadaşlar burada. Mesela şu Punk'ın üstüne geldim.
Burada nasıl işlem yapıldığını gösteriyorum arkadaşlar. Bunu alın demiyorum. Çünkü buradaki tokenlar riskli olduğunu düşünüyorum. Ve son 24 saatte de zaten yükselişini yapmış. Dün de bundan Twitter'da bahsetmiştik size, bir 12 dakikalık video atmıştık. İşlemi şu şekilde yapıyoruz. Aşağı doğru indiğimizde işte bu token'ın adı Punk, bu X de olabilirdi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi şu kısımda kontrat adresi var. Bunu kopyalıyorum. Aynı PancakeSwap, Uniswap'te olduğu gibi. Ve bu nerede olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi Trade on PunkSwap yazıyor. Burada hangi swap platformunda olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. PunkSwap'a geliyorum. Burada cüzdanımı bağlıyorum arkadaşlar. Ağımın scroll ağına geçmesini istedi. Ve buradan arkadaşlar bir miktar Ethereum yazıyorum. Şöyle düşük bir miktarda. Ve ardından arkadaşlar swap diyorum. Onayla butonuna basıyorum. Ve burada scroll ağında bir tane işlem yapmış bulunuyorum şu an için. Ters işlem yapıp bu paramı ben, yani bu Punk üzerinde yaptığım işlemi geri alabilirim arkadaşlar. Buna Enable Punk butonuna basarım. Öncelikle bir approve veririm. Bu onaydan sonra arkadaşlar swap işlemi açılacaktır. Şöyle maksimum yapıyorum. Şurayı düzenliyorum. Evet, approve verdikten sonra işlemim onaylandı. Şimdi swap işlemi, yani takas işlemini yapabileceğim buradan. Az önce aldığım token'ı geri satıyorum arkadaşlar ve burada en az iki tane işlem yapmış oluyorum. Eğer shitcoin'lere, meme coin'lere meraklıysanız arkadaşlar yukarıdaki karttan da bizim bu shitcoin'lerden, meme coin'lerden nasıl para kazanacağıyla ilgili güzel eğitim tadında videomuzu da izleyebilirsiniz. Aynı taktikleri arkadaşlar burada siz de uygulayabilirsiniz. Tabii shitcoin'lere merakınız varsa arkadaşlar. Şimdi ilerleyen zamanlarda scroll üzerinde yeni dApp'ler, yani yeni platformlar çıkacak. Onları da sizler için deneyeceğiz arkadaşlar. Burada sadece köprü ve swap işlemleri yapabildiği için arkadaşlar size bunları gösterdik şimdilik. Yeni dApp'ler çıkacaktır, yeni platformlar çıkacaktır. Bunların hepsini sizlere tanıtmaya devam edeceğiz. Hem YouTube kanalımızdan hem de Twitter kanalımızdan. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bol şanslar. Görüşmek üzere.